Merhaba, yeniden Numeroloji Hayatın Şifresi kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bu sayede de ilk ses kaydımı duymuş olacaksınız. Numerolojinin tarihiyle ilgili yapmış olduğum bir hikayeler kısmında link vardı. Oraya çoğunuz evet olarak işaretlediniz. Bu nedenle ben de numerolojinin tarihiyle ilgili bilgi vermekle ilgili bu videoyu hazırlama ihtiyacı duydum arkadaşlar. Şimdi konunun en başına dönmek istiyorum ben. Çünkü sayılar bilimi insanlık tarihi kadar eski bir mevzudur. Sayılarla ilgili numeroloji, numaralarla ilgili, rakamlarla ilgili. Bu nedenle bu konunun en başına gelirsek eğer nasıl süreçte ilerleyeceğimizi çok daha net anlatırım diye düşünüyorum. Umarım sizi de sıkmam. Hemen başlıyorum bu nedenle. Dediğim gibi Hazreti Adem ve Havva, yani dünyanın yaratılıp insanların yeryüzüne gönderilmesiyle başlayan bir süreç. En çok bilinen Hazreti Adem ve Havva'nın oğullarından Habil, Kabil ve Şit biliyorsunuz ki. Habil ve Kabil arasındaki o kaosu da biliyorsunuz. Habil'in öldürülme olayını. Şit'in bunlardan uzaklaşarak dünyada diğer bölgelere ilerleyerek işte genişlemesiyle ilgili kendilerine kurmuş oldukları dünyada Şit'in çocuğunun çocuğunun adı İdris. Hazreti İdris peygamber oluyor. Ve bu Şit'ten sonraki üçüncü, yani Hazreti Adem, Hazreti Şit ve Hazreti İdris peygamber üçüncü dünyada bilinen, bizim bildiğimiz daha doğrusu üçüncü peygamber. Hazreti İdris'in bir görevi, bir amacı, bir şeyi, hedefi vardı. Bu da bilimleri, ilimi dünyada anlatmak, bununla ilgili kuramlarla ilgili öğrencilerine, müritlerine diyeyim, bilgiler vermekti. Terzi olarak bilinirdi Hazreti İdris. Çünkü hayvan postu giyermiş insanlar ve onların o hayvan postundan kurtarıp Kumaş vasıtasıyla üzerlerine giysiler dikermiş. Bu nedenle terzi olarak bilinirmiş. Bunun yanı sıra pek çok ilmi öğretmekle görevlenmiş. Hatta Hz. İdris'in işte peygamber oluşu Kur'an-ı Kerim'de de yazılı, Tevrat'ta da yazılı. Yani birçok kutsal kitapta yazılı. Onun peygamberliği sırasında bulutlarla konuşması, işte gelecekten haber alması gibi vesilelerle işte bir takım başka bir şekilde söylemiş olsa da onun bir peygamber olduğu Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle açıklanmakta. Hazreti İdris'in meleklerle konuştuğu, işte bulutlarla konuştuğu, hatta bir bölge yağmur yağması istediğinde bulutlara bunu söylemesi, işte semavi sırlarla, ruhanilerle görüşmesi falan bilinen, konuşulan şeyler. Hazreti Peygamber'in, yani İdris Peygamber'e 7 tane serbest ilim gösterilmiş, öğretilmiş. O da bunları dünyada diğer öğrencilerine anlatıyor. Bu 7 tane ilim, müzik, geometri, hitabet sanatı, aritmetik, mantık, astroloji, gramer, dil bilimi gibi. Bu bilgileri anlatırken işte Mısır mitolojisinde Hazreti İdris'in Osiris olduğu, İbranilerde Unhoh olarak isminin zikredildiğini söylemek istiyorum bu aşamada sizlere. Yani pek çok medeniyette aynı kişinin pek çok farklı isminin olması da, çünkü onların lügatlarına göre, lisanlarına göre isimlerin verilmiş olmasından kaynaklanıyor. Tufanın geleceğini söylüyor Hazreti İdris. Ve tufanın gelişinden sonra Hazreti Nuh döneminde bu bilimlerin, ilimlerin tufandan sonra yok olmaması için kişiler, Nuh'un üvey kardeşinin bunu yaptığı da rivayet edilmekte. Hem suyun üzerinde yüzebilecek tunç kütlesine bu ilimler, 7 ilim nakşediliyor. Hem de taş blokların üzerine kazılıyor. Tufandan sonra yeniden bir medeniyet oluştuğunda işte bu bilgilere ulaşılsın, bu bilgiler yok olmasın isteniliyor. Ve tufandan sonra yine tabii ki pek çok medeniyet geliyor, pek çok insan dünyada yaşıyor ve bunlar tabii ki bir takım bir şekilde araştırmaya başlanıyor. Ancak burada şu parantezi de açmak istiyorum. Mısır tabii ki de bu ilim sayıların, yani Hazreti İdris'in de ilk bahsettiğim Hermes olarak bilinen Hermetika diye pek çoğunuz duymuş olabilirsiniz bu öğretileri. Mısır'da başlıyor bunlar. Babil, Mısır, bu Mezopotamya, bu üçgen arasında olan olaylar bunlar. Ve işte Hazreti İdris olarak bildiğimiz peygamberin aynı zamanda Hazreti İlyas, Hazreti Hızır, yani bu üç kişinin aslında aynı kişi olduğu rivayet ediliyor. Bu ilmin öğretilebilmesi için, bu ilimlerin daha doğrusu. Ve Mısır'da işte sayılarla, numaralarla ilgili yapılan işlemler var. Mesela orada 22 harften oluşan bir alfabe var Mısır'da ve işte şekille bu yapılıyor. İşte Araplar da işte kullanılan mesela yine 22 tane harften oluşan bir alfabeleri var ve onlar farklı şekilde simgelerle harflendirmiş oluyorlar. Ve her bir harfe ayrı bir numarataj, bir puanlama sistemi gibi söyleyebilirim size, yapıyorlar. Ancak tufandan sonra tabii ki de hani bu bilgilere ulaşılmasıyla ilgili Büyük İskender'i duymuşsunuzdur. Onun aşçısıyla beraber ab-ı hayatı arama süreçleri giriyor. Yani onların aslında aradıkları bu Nuh tufanından sonra Tunç kütlesine yazılan veya işte taş bloklara kazılmış olan Hazreti İdris'in 7 serbest ilmini aslında bulmaya çalışıyorlar. Ve işte aşçısının Zülkarneyn olduğu söyleniyor ve bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de de ayetler var. Bir takım araştırmalardan sonra işte Büyük İskender döneminde bunlara ulaşıyorlar. Bu Hermetika'nın zikredilen şekliyle bu ilimlere ulaşıldığı zaman işte aynı dönemde yaşamış olan bir Pisagor, duymuşsunuzdur da onu. Şu şekilde göstereyim. Bu bilgiler vasıtasıyla hatta Pisagor'un yine Mısır'a gidip oradan eğitim alıp bu bilimleri öğrenip tekrardan kendi işte Yunan kısmına geçip kendi öğrencilerine de bunu anlattığı, aktardığı söyleniyor. Ve hermetika, yani hermetizm olarak belirlenen Hazreti İdris'ten gelen bu ilimlerin insanlara aktarılma kısmında iki yöntem izliyorlar. Bir ezoterik, bir egzoterik. Yani işte şeriat kavramıyla insanların anlayabileceği düzeyde fiziki olarak anlatılan şeyler var. Bir de ezoterik olarak, yani bu açıdan anlayabilecek seviyede olanlara inisiye yoluyla öğretilen yöntemler var. Pisagor bu ikisini de dediğim gibi iki farklı şekilde öğrencilerine anlatıyor. Yani bunu anlayabilecek düzeyde olanlara işin kahinlik boyutunu diyebilirim size gösteriyor, öğretiyor. Diğer seviyede olanlara, yani daha böyle fiziksel şekilde anlatabileceği düzeyde olanlara da işin matematiğini anlatıyor.
Pisagor'la beraber işte pi sayısının elde edilişi, her bir ses titreşiminin renge dönüşmesi, harfe notalara dönüşmesi, bunlar yine Pisagor'la ilgili. Ayrıca parantez açmamız gereken farklı bir IGTV'nin konusu olabilir açıkçası. Şu an ona da girmek istemiyorum çok fazla ama çok güzel, çok kıymetli bilgiler orada da mevcut. Pisagor'dan sonra şöyle ilerleyeyim. Bu bahsetmiş olduğum işte sayılar ilminin vermiş olduğu bilgilerden sonra bir Latin harfleri vardır. Oradaki alfabe sistemine oturtaraktan belirli şekilde numaraların, kişilerin ruhlarıyla beraber işte titreşimlerin olduğunu söyledikleri bir düzlem oluşturuyorlar. Bunun bir ifade tarzını oluşturuyorlar. Ve bunlar öğrencileri vasıtasıyla işte bugüne kadar geliyor. Milattan sonraki dönemde mesela 5. yüzyılda mistisizm çıkıyor ortaya. 12. yüzyılda farklı, yani her bir yüzyılda 5-6 yüzyılda bir ya da bu şekil ilerledikçe, bu sayılar bilimi ilerledikçe günümüzde artık numeroloji olarak zikredilmeye başlıyor. Yani kahinlik, falcılık, mazi, bu şeylerin olmuş olduğu bilimlerin, ezoterik bilimin olmuş olduğu alan okültizm olarak geçer. Temeli de dediğim gibi Batı kısmında Pisagor'la beraber başlamıştır bu. Sonrasında da işte günümüze bu şekilde ilerleyerek gelmiştir. Bir de bir ayete değinmek istiyorum ben aslında burada. Kur'an-ı Kerim'de Cin suresinde yazar bu da. Merak edenler yine oradan da bakabilir. Gayipten ses, yani bilgi alma, gelecekten bilgi alma ile ilgili artık orada yakan bir ateş olduğunu, eskiden aldıklarını ama artık alamadıklarını ve bunun da insanlığın hayrına mı yoksa insanlık bunu kötü niyetle kullandığı için cezalandırıldıkları için mi artık verilmediğiyle ilgili bir muammaları olmasıyla beraber cinlerin artık bilgi alamadıklarını ve Müslüman olduklarını, bir kısmının Müslüman, bir kısmının işte başka olduğunu ve Peygamberimizden Kur'an dinlemeye geldiklerini de dediğim gibi Cin suresindeki ayetlerde anlıyoruz. Buna baktığımız zaman sadece değişmeyen, yani o kahinliktir, işte gelecekten bilgi almadır, şudur budur, hani farklı işte yapılabilen o işlemlerin sadece sayılar yani hepsi unutulup sadece sayılar bilimi insanların aklında kalıyor. Yani bu anlamda da numerolojinin çok daha özel bir yeri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve astroloji ile çok yakın, dirsek temasıyla ilerleyen bir bilim aslında numeroloji. Dediğim gibi biraz ezoterik bir tarafı var. Bunun da sebebi bu. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için daha doğrusu teşekkür ediyorum. Yani bu tür videoları yapmamı istiyorsanız eğer lütfen yorumlarda belirtin. Ben de nasıl ilerlememle ilgili, yani sizlerin talebiniz neyse sayfayı ona göre şekillendirmek istiyorum. Lütfen bu konuda beni yalnız bırakmayın. Yani bu tür bilgileri istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz veya yorum yazmak istemeyenler DM'den de iletişime geçebilir. Durum bu. Saygılarımı sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.